Merhaba sevgili aday öğrenciler. Ben Özyeğin Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Pilotaj Bölümü Öğretim Görevlisi Pınar Horasanlı Gökalp. Sizlere gökyüzüne açılan kapınız olabilecek Özyeğin Üniversitesi Pilotaj Lisans Programı'ndan bahsetmek ve ayrıcalıklarımızı anlatmak istiyorum. Özyeğin Üniversitesi Pilotaj Lisans Programı, İngilizce hazırlık eğitiminin ardından 4 yıllık lisans sürecini içermektedir. Bu lisans eğitimimizde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından onaylanmış teorik derslerimiz ve uçuş derslerimiz ile birlikte sektör ile paralel planlamış olduğumuz seçmeli dersler yer almaktadır. Seçmeli derslerimiz bizim farklı kılan alanlarımızdandır. Bu dersler arasında çoklu ekip koordinasyonu, MCC, ekip kaynak yönetimi, CRM ve kaza kırım incelemeleri ve raporları ile ilgili dersler yer almaktadır. Bunlara ek olarak havayolu işe giriş hazırlığı süreciyle paralel olarak planlamış olduğumuz havayolu işe giriş hazırlığı dersimiz bizim öne çıkan noktalarımızdandır. Üniversitemize özgü uygulama ve olanaklar arasında üniversitemiz kendi simülatör merkezini kuran ilk üniversitedir. Ayrıca Uluslararası Havacılık Eğitim Kalite Standartlarını belirleyen AIBI Akreditasyon Programı'na da sahip ilk ve tek Türkiye'deki havacılık programıyız. Bu sayede eğitim kalitemiz sadece hava yollarından almış olduğumuz geri bildirimler ile değil, uluslararası standartlarda doğrulanmış ve tescillenmiştir. Bizi ayrıcalıklı kılan bir diğer uygulamalarımız da hava yolları ile paralel yapmış olduğumuz eğitim ve proje çalışmalarımızdır. Bu çalışmalar, bu eğitimler pilot eğitimini geliştirmek ve performansı iyileştirmek üzere çalışmalar içermektedir. Sizler de gökyüzünde bir kariyer planlıyorsanız Özyeğin Pilotaj Bölümü bunun için doğru bir adım olacaktır. Bu programın bir parçası olmak istiyorsanız sizleri Özyeğin Üniversitesi'ne davet ediyoruz.